Dolmaları, dolmaları ne olacak?
Tanıdığım en inatçı insansın sen. Sakin ol. Koridordaydım, sesini duydum. Korkma benim. İyi misin? Üşüteceksin. Giy hadi.
Gönül gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum. A penceresi aradı, her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli, nereden bu kaşın gözün temeli?
Senin nabzın hızlanmış.
Şey...
Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası.
Yine bana böyle çok güzel bakın.
Aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara, sana sözleri sazları eyvallah. Aman bize nasip olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah.
Ya yetişemeseydim? Ya adamlar bir şey yapsaydı?
Senden gelecek cefalara, sana sözleri sazları eyvallah.
Kendi nişanlarına giderken giydiğin gömlekle kravatı arıyorum. Onlarla çok... Sütünden de iç hadi teyzeciğim. Pardon. Al teyzeciğim. Neden hala ayaktasın sen? Biliyorsun dinlenmen lazım.
Gönül gözüm kapalı,
Hadi doğru yatağa.
İyiyim öyle.
bilerek sana yazılıyorum. A penceresi aradı, her yerine bayılıyorum. Yavrum baban nereli, nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli.
Sen
Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası.
bana aşık oluyorsun.
Anam babam aman kaçın kurası, bu ne baş belası, bu gönül kirası. Aman bize nasip olur Boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara nazlara, sözlere sazlara eyvallah. Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefalara nazlara, sözlere sazlara eyvallah.